Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doomspire Brick Battle oynayacağız. Şimdi doğru söyledim. Evet arkadaşlar, ben biraz oynadım da bunu. Yukarı çıkmamız lazım bizim. Kaldık burada. Şuraya bir sıvı at. Bak şuraya çıkmayı başarırsam. <laughs> Lan öldüm. Hayır. Sırları şuradan şuradan e, şey yapalım. Hı, şuradan çıkabiliyor musunuz? Bir dakika. Hadi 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 hadi. Şu bilye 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 bilye. Adam hepimizi halledecek. Koştum. Yaşıyorum. Koştum. Firara. Beni ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim. Sabahlara. İki dağlar lara. Şuşay. Herkes aynı. Her yer kuyay. Bugün duaya uya. Evet arkadaşlar, bugün, bugün bunu oynamayalım. Uğra yanıma uğra, bir yazı tura. Tüm kolları koy koy, yeni bir kat onu da geçeyim, iyi bir fark zoruna gidenin. Kapına kapıya çeneni tak, boş ver geri topla, verdiğin dediğin dil olsa. Sen acı biliyorsan, acı diliyorsan, kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ücretsiz bir şekilde Robux kazanmak istiyorsan Kiwi Points gift kazanabilirsin. Selamlar arkadaşlar. Oyun için bu duyuru yapsam bu, bu Discord'un linkini duyuru Robux yazıyor. Buraya geliyorum arkadaşlar. Daha sonra sonra e,
O nasıl yirmi iki alıyor ya?
What? Videoyu açık unutmuşum. <laughs> Yarım saattir beni dinlediniz mi ya? Bir diliyorsan, kalbimi vurmuş gidiyorsan, hadi biliyorsan, hadi diliyorsan, kızgın güllerin üstünden geçmiş bir ulaşım ben.
Gel hadi. Hadi gel ya. Ben Enes Batur'um, sen düşmansın. Bekle. Sen bu.
Ben video çekiyorum. Arkadaşlar size bir duyurum var. Spram Miner. Sosis salam şırdan şırdan. Ey ey. Ya bir yere git. Aç lan kapıyı bana. Açıldı. Düş. Düşüyor düşüyor. Ya şuradan atla direkt. İyi. Renk değiştirdiler. Ya niye ya? Quartz. Evet arkadaşlar, envanterim doldu. Sosis salam, ırdan ırdan. Oğlum bu arada benim hayvan gibi param var. Ben niye bir şeyler almıyorum? Mesela Tools'a gelelim. Pardon, çık. Çık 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 çık. Ben yanlış tıkladım herhalde. Ben kozmetiğe gireceğim. Pet diyecektim. Uğra yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Yeni bir kadar geçeyim bir fark. Kapına kapıya çene tak, boş ver gel topla verdiklerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, hadi biliyorsan, acı diliyorsan, kızgın güllerin üstüne geçmiş dolunayım ben. Sordum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Sordum bir kere gülerse yok olayım ben.
Koştum.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de geldim kılıçımla.
Beautiful black hair. Princess Top Hats.
Aslında bu çekçe kılıç değil. Şaka yaptım, bu normal bir kılıç ama gerçek kılıç. Sakın almayın.
Neyse ben buradan bir çıkayım.
Gerçek kılıç bu.
Bak gerçek.
Ben kutularımı açmaya başlayayım arkadaşlar.
Normal video mu bu?
E niye hepsini açtı bu? Heh. Aç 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 aç.
Yok bat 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 bat. Ne çıktı? Bir bok çıkmadı.
Pet açıyoruz beyler. Pet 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 pet. Oha ya.
Çok güzel geldi.
Oğlum biriyle takasa mı girsem çok fazla şey mi oldu? Ben ya ben şapka almışım ya.
Bu da şapka. Yine aynısı. Aynı şapka.
Ya ben pet alacaktım ya.
E, malsın.
Şaka gibi abi ya.
Mal malsın.
Hayır şimdi şimdi kaplumbağaya benziyordu fotoğraf, o yüzden.
Mal malsın.
Ben on tane alabiliyor muyum? Deneyeyim. Alamıyormuşuz. Rebirth sistemi
Ondan
beş tane yumurta alalım. Hadi onu büyütelim. Çağdaş buraya gelir misin? Bir şey göstereceğim. Aa düşüyorum. Oha sektim lan. Böyle ya, böyle bir kazmam olduğu için çabuk gelişecek. Evet işte istediğim yer. Altını kaçırmam beyler. Altını kaçırmam. Oo. Altın. Çağdaş buraya gel. Arkadaşlar tişörtüm nasıl? Kendim yaptım. Oğlum her yerden bir şey çıktı lan.
Ne oldu?
Oğlum her yerden bir şey çıkıyor.
Ne oldu?
Altın altın. Üç tane altın buldum.
Ne oldu?
Sana diyorum işte üç tane altın buldum.
Yuh. Ben yüz.
Aa Red Bunny çıktı.
Aa, Riponi'yi sevdim.
Şimdi takamıyor muyum?
Neden?
İkisini takamıyorum.
Maden yapıyordu orman. Orman çıkalım mı ya?
Yok.
Arkadaşlar bitiriyoruz. Zaten geç oldum.
Bitirmiyoruz arkadaşlar. Tamam.
Biraz sonra bitireceğiz. Sonra bitireceğiz.
İkinci peti de açayım, bitecek. Oğlum bu ne, bu benim mi rare egg? Gel bakayım bir. Benimki common egg. Geri topla. Verdiğin iyiliğin ölümü olsa, kalbimi ölmüş gidiyorsan, adı biliyorsan, acı diliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Solduğum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum. Beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara. Bizi doldursun odalara. İki tane pezotit buldum oha. Arkadaşlar eğer yüzümü görmek istiyorsanız elli bin abone. Hadi bakayım.
altmış like.
Hayır.
Abone.
Yüzümü görmek istiyorsanız elli bin aboneye ulaşmamız lazım.
elli bin mi? Hayır, elli.
Başka yolu yok. elli bin.
Neden?
Aa, oruç bunny. Arkadaşlar bu kadar yeter. Neyse video kaç dakika olmuş be. Ha dur, adam trade attı. Bir dakika trade'e girelim. Kanka bak. Şu var.
Al kanka.
Bu var.
Al kanka. Veriyor muyuz onlara?
Bu var. I, I am spy çıktı.
Ona I am spy mi çıktı?
Ben o ne de? O ne ya? Bak mesela bunları vereyim, sen bana onları ver. Hatta neyse. Kanka bak ben de sana bir tane bundan vereyim. Common egg vereyim ben de sana. Olmaz mı?
Hadi, hadi videoyu kapat.
Aa! Adam istedi lan. Ben istemez diye düşündüm.
Hemen alın. Hemen ver.
Vermiş işte.
Ne vermiş?
Aksesuar. Vermiş.
Ama şimdi takamıyorsun. Ben takamıyorsun şimdi.
Petime takıyorum bunları. Kendime değil. Of, şuna bak. Petim çok karizmatik oldu. Evet, şimdi ben de karizmatik olup geliyorum. Bakın şimdi. Bir anda karizmatik olup. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Bakın ne kadar karizmatik oldum, değil mi?
Ama çantamız bir tek karizmatik değil.
Evet, bakın. Oğlum lan. Lan o adam yoksa beni tanıyor mu? Niye öyle bir şey yaptı? Oha, dört bin. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri tabii ki de seviyorum. Dediğim gibi elli bin abonede yüzümü göstereceğim.